Özellikle çaresi olmayan hastalıklarda yeni çıkan haberleri pek de şüpheci olmadan genellikle doğru kabul etme eğilimimiz çok fazla ama aslında dikkatli olmak lazım. Örneğin birkaç gündür bir mucize iğne, bu iğne tedavisi Alzheimer'a çare oluyor haberleri dolanıyor ama dikkatli olmak lazım. Türk Nöroloji Derneği ile Alzheimer Derneği bu iğne konusunda oldukça şüpheci, diyorlar ki bu iğne aslında romatizmal hastalıkların tedavisinde kullanılıyor. İncelenmesi lazım. İki dernek ortak açıklama yaptı bu iğne ile ilgili. Bu söz konusu iğnenin Alzheimer hastalarında kullanılmasını kesinlikle önermiyoruz. İlaç üreticisi firma bu iğne ile ilgili Alzheimer alanında çalışması ve ruhsat başvurusu yok dedi söz konusu dernekler. Alzheimer iğnesi adıyla duyurulan uygulamanın hiçbir şekilde tıbbi geçerliliği yoktur ve bilimsel bir temele dayanmamaktadır diyorlar. Ve Nöroloji ve Alzheimer Derneği bu mucize tedavi diye sunulan, reklamı yapılan iğneler bir an önce denetlenmeli, incelenmeli diye uyarıyor. Bugün sabah saatlerinde